Merak etme, bir dakika sonra.
Çanta, araba, M16A4.
Bir dakika sonra hepsini göreceğiz. Abla bu seslerini kullanırım bak ha.
Uyu artık. <coughs>
2 hours later.
Uyu lan artık. Senin yüzünden bir PUBG atamıyor. Sen uyu, biz de kuduracağız.
Ben sana küstüm.
Kudurmayacak mıyız Niloya? Aha abi geldi. Yo.
Kuduralım abla.
<laughs>
Kudurmayacak mıyık Niloya? Yok, bence kudurmayak, anası kızar.
Tutulma motosiklet abi. Bisiklet M16A4'e bak.
O motorun tipi neymiş öyle ya? Allah Allah.
Yükseltilmiş pas.
Bu benden gene UC istiyor ama bana gönderdiler.
Vah! Dolandırıldım la!
Ama bize var dediler.
Bana var dediler.
Tamam tamam, dolandırılmamışız, tamam.
Sakin ol! Sakin ol!
Herkese merhaba arkadaşlar.
Satı aldığın zaman.
Evet abla.
Yeter lan yeter! Yeter!
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Seymen Eyüp. Bugün sizlere yeni gelen yeni sistemli Royal Pass nasıl yapılıyor, nasıl açılacak, nasıl olacak şu an hepsini inceleyeceğiz. Zaten önceden bir araştırmıştım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Sizlere tek tek hep beraber göreceğiz. Nasıl 100 level yapacağız? Eskisi gibi kolay olacak mı? Eskiden mesela 3K UC alıyorduk, fullliyorduk. Bu sefer herhalde bu bizi rahat bir 10K UC ile fulllememizi bizi yoracak. Saat sabahın şu anda 5'i. Saati gösterebiliyor muyum? Gösteremiyorum. Çünkü editini de kendim yapacağım için şuraya çakma bir saat koyacağım, inanacağınız. Neyse şimdi videoya geçelim, görelim bakalım. Bu arada videoya geçmeden önce gene her sezon olduğu gibi 25 tane YouTube Karanlıklar Efendisi, 20 tane de TikTok Karanlıklar Efendisi'ndeki bu videoların altında 360 UC'ye bakın. Gidip de elit vermeyeceğiz. Yani 1000 küsürlük UC veremeyiz. 360 UC vereceğiz. Onun da olayını anlatacağım. 50 yapacaksınız. Tekrar alaraktan devam edeceğiz. Şimdi videoya geçelim.
Created with free version for non-commercial use.
Ana elbiseyi istediğin gibi renklendirebiliyorsun abi.
Abla ses. Çok bağıramıyorum. Çünkü onları ayarlıyorum ben. O seslerin hepsi design bende ayrı ayrı ya. Bu Royal Pass'ta artık şöyle bir güzellik var.
Aç o zaman abla.
Ama
Kudurak gel.
Kudurmayacak mıyız Niloya?
Kudurmayacak mıyız Niloya?
Kudurak mı Niloya?
Kudurunca ölüyoruz. Her kudurduğumuzda öldük.
<laughs>
Şu yukarıdan bakın. Bakın bizim size gönderdiğimiz UC'leri sol üst tarafta 50'ye çekeceksiniz. Buradan al diyerekten ben tıklamayayım şimdi, alırım alır başıma bela. Buradan 50'ye yapacaksınız. Önce 50'nin görevlerinin hepsini bitireceksiniz. Sonra buradan 100'e çekeceksiniz.
Abla biz konuştuk ya.
Sonra.
O zaten kesiyormuş sesleri. Tek tek basaraktan, bade süzerekten.
Neyse ben en pahalısından yine açıyorum enayi gibi.
Sen videonu çek ya.
Çekiyorum çekiyorum. Ben şimdi buna 479 TL mi verdim?
Created with free version for non-commercial use.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ben bunu açtım.
Diyor ya.
9000 UC'den 1920'ye düşmüş güya Elit Pas.
Ah, 28 level
Abi kırmızı
Yalan ya.
oldum.
parçacıklar ne? Kırmızı parçacıklar.
Abla onunla da var ya, Mite var ya, Might for neydi bunun adı? Might Forge.
Night Force muydu neydi?
Evet, 10 tanesini birleştiriyorum, bir tane parçacık yapıyor.
O ne?
Onu ben sana anlatırım ya. Evet, 28 level oldum. Sağdan soldan bir şey toplamamız lazım.
Sağdan sola, üstten alta, önden arka.
Ya da ise buraya <laughs> 500 TL şu anda RP'yi açmaya verdik. Fullemeye de bir 8K vereceğiz. Ölüm mesajlı mı? Ana, ölüm mü? 1200 UC'ye ölüm mesajlı molotof mu gelmiş? Neyse dur şuradaki cıvıtmayayım. 3 tane daha level aldım. Onu bastım.
Ay MG3 de güzelmiş.
Aha 31 oldu.
Oha, ne diyor?
Hadi fulle de dinozorla gezelim parkta.
Kudurmayacak mıyız Niloya?
Ben basıyorum ya, yapacak bir şey yok.
Created with free version for non-commercial use.
Evet 8 tane alıyorum. Hop. Hop, hop. İnşallah yanlış almamışımdır. O dedi gece gece ben anlamadım ha, çok pis pahalıya denk geldi ha. Bu video çok beğeni gelmesi lazım. Gelmezse battık şu an.
Tabii efendim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz bu videoda hem YouTube Karanlıklar Efendisi'nde 25 tane hem de TikTok Karanlıklar Efendisi'nde 20 tane olmak üzere toplam 45 tane Royal Pass çekilişi demeyeceğim artık. Çünkü 450-499 TL olmuş. 360 UC çekilişi olacaktır. İlk 50'yi alacaksınız. Ondan sonra görevleri bitirince ilk 50'nin, ondan sonra ikinci 50'yi alacaksınız. Şimdi hadi buyurun. 3 arkadaşınızı etiketlemeyi unutmayın. Ayrıca beğenip paylaşmayı ve favorilere ekleyen kardeşlerimizi de yorumlarda görmek istiyorum. Hadi buyurun bismillah.
Evet, neon katil seti. İnce işçilik DP28. Ana, neon katil başlığı burada da var abla. Çelik büken başlığı. Eflatun tulumba bilmem ne. <laughs> Bu emoji görünce ciddiyetim kaçtı.
Created with free version for non-commercial use.
Bu kıyafet ne? Evet, yükseltilebilir tavaydı. MG3. Dinozora daha gelemedik. Evet, dinozoru bekliyoruz. Motordayız.
100 yazıyor.
Gizemli. Emojideyiz. M416'dayız.
Bir sallaması var.
Abo 70K UC'm vardı, 58K'ya düştü. Ah lan.
Biliyordum böyle olacağını.
Kıyafetlerden başlıyorum. İlk kıyafetimiz bu. Bu ayıcık olmayaydı olurdu. Ayı mı ne o? İkinci kıyafet bu. Bakıyorsunuz değil mi? Kendi kendime bakmayın.
Tabii efendim.
Dinozor aldın mı?
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Bak bu kıyafet var ya.
Abi sakalların aradan ne güzel gözüküyor.
Bak bunu giy. Dinozora gidelim.
Bu kıyafet
Aa bak dinozoru almış işte.
kırmızı ögeymiş bu. Evet, son kıyafet de bu.
Ama bir şey diyeyim mi? Bu kıyafet güzel.
Al abla, saçı görüyor musun? Bak bak.
Bu kötü.
Saça bak.
Saç güzel.
Evet, bize göre güzel de abi.
Dur, çantamı koydum. Abla da kaç aylık bilmiyorum ya.
Created with free version for non-commercial use.
Aldım elime M16 da A4'ü ya da MG3'ü.
Oo. M16.
Yürü ya kulum dedi. Hadi kudurmaya gidiyoruz.
Kuduracağız zaten. Scarlet'si. Bu ne?
Çocuk benim ömrümü yedi ya.
O değil de iki tane Tommy Gun. Abla bak, çocuğa şiddetten içeri alırlar bak ha. Evet.
Abi ne şiddet ya, bu saat olmuş.
O bana şiddet yapıyordu.
Onun başını bekliyorum. Hiç sorma.
DP'si. MG3'ü. Başka? Evet, yükseltilebilir tavası. Bunu neyle yükselteceğiz? Hadi lan chat, yükselttim bunu da sizin için. Bir tane de bundan parçacık ayarladım. Bak yaptım mı bu kıyamı ha? Unutmayın bak nasıl yükseltiliyor görün.
İnşallah yarın pişman olmazsın.
Ben bu kadar pahalı bir Royal Pass olduğunu görmedim ya.
Kırılmış boğazım.
Prizma yükseltme. Ha, geldik buna.
Geldik zurnanın zor dediği yere.
Aynen, dur. Kıyafeti yükseltiyoruz. Yükselttim. Malzeme yetersiz diyor. Nereden bulacağım bu malzemeyi?
Created with free version for non-commercial use.
Anladım. Buradan da iki tane alabiliyoruz. Aldım.
Arkadaşlar bu iş yani bilmiyorum, paranız yoksa siz bence kurcalamayın. Neyse ben buna tamam dedim.
Ya düşün bir M4 çıkarmak için neler neler. Abi çok iğrenç bir renk o ya. Yeşil, mor.
Abla ben renk körüyüm, ben ne anlarım ya. Elimdeki silah da yükseltilir ha. O kadar da hakaret etme. Şimdi ne kaldı? Emojiler mi kaldı?
Elin...
Şu emojinin resmini görünce hepiniz çok güleceksiniz ha. Emoji iyiymiş ha.
Ha bu çok güzel. İşte bunu diyordum ben.
Gece...
Kokulu malı gibi uçuyor.
Alan aldı gitti beni. Beni bırak.